Amına koyayım.
Benimki de buna yakın bir şey ama benim attığım.
Bakayım. Bilek güreşinde mi yedin?
$100. $100. Easy money, right? Just be the world champ. Right there. You ready? <laughs> Ready, go!
Bizim ekran yok lan.
Kanki karışık çerez izleyelim diye koymadım. Ne diyorsun? Gülelim.
Bana fark etmez oğlum, bu tarz video açtın diye.
Tamam. Ben de Kürşat İpnesi üzülmesin diye açmıştım onu.
Benlik sıkıntı yok, siliyorum ama.
Abi buradan mı geliyor? Kürşat nostalji oldum bir an. Hatırlar mısın?
Evet, Evet.
Bin izlenirken sen verirdin bunu.
İlk Soundpad zamanları.
İlk Soundpad o zaman 1000 izlenirdik, hatırlıyor musun? Valorant oyunu CS oynuyorduk 300 kişiyle.
Hatırlıyorum dedi artık.
Hatırlıyorum dedi amını siktim daha ne? Hazreti Adem'le Havva'ya kadar indim ya.
İş çekiyorum ya, gelmiyor mu ses böyle?
Gelmiyor.
Yapıyorum
Kısa süreli kar yağışı beklendiğini açıklamışlar.
Orospu çocuğu bırak.
Abi Burak.
Bana dememiştir, bana dememiştir diye düşünüyorum.
Ne bana niye desin?
Ya 35 yaşındasın, bir ayağın çukurda ya. Aldı.
Lan bizden biri diyor sandım. Amınıza koyayım var ya. Ay kalbim durdu çocuğa da şimdiden nasıl bir açıklama yapacağım Ferit'e gittim ben yani, anladın mı amına koyayım. Ay sizin ben amınıza koyayım.
Şeye bak ya.
Niye oğlum, ne var ne var, çok güzel oğlum bu.
Yarısını aşmış bitirmiş ya.
Vallahi ben de öyle sandım. Chat de öyle sanmış.
Onu dese de Kürşat'tır abi.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. 100 dolar alayım abi. Sabah sabah bu ne acele? Elde kaldım eriyor abi. Hadi.
Allah yardımcımız olsun. Allah geçini korusun.
Abi bunların da işi çok zor be. Biz de çok ipneyiz he. Böyle siparişimiz 5 dakika kaldı ve hemen canlı desteğe yapışıyoruz. Gerçekten dikkat edelim yani. Gerçekten zor durumdalar. Mesela sipariş soğuk geliyor falan. Bunlar sıkıntılı şeyler abi. Hava çok soğuk. Vallahi motorcu kardeşlerimize cidden bak. Bununla alakalı bir belgesel var. Bir gün izleteceğim size. Slot'un. Gerçekten dikkat edelim. Ne gülüyorsunuz amına koyduklarım, ciddi bir şey söylüyorum ya.
Düşüne güldüler abi.
He.
Evet, aşk illetine tutulan bir Müslüman genç ne yapmalı?
Aga. Siyasal lav. Sonunda onları konuşurken yakaladım. Nasıl yani lan? Bu çok iyiydi ya. Bu mükemmel bir video.
Aynen.
Ataberk Doğan izlesin geçer %100 çözüm. Yok be, biz kimiz amına koyayım osuruk.
Isaac Newton died.
Bekaretini bozamadan ölmüştü. Bu da demektir ki ben bu konuda dünyanın en zeki bilim adamından daha öndeyim. Çünkü ben daha ölmedim.
Pembe olan her şeyin tadı güzeldir mi? Kahve bardak.
Bak sikerim bunu bana niye koydunuz? Oğlum salak mısınız? Beni niye koydunuz ya buna?
He don't know he is safe when she says. She tells him, ooh love, no one's ever gonna hurt you, love.
Sabahın altısında okula ne işiniz var ya?
Bu arada enflasyonda %5
Merkez Bankası, bu arada. Merkez Bankası enflasyonda %5 hedefini tutturacağız diyor. Nasıl? <laughs> Bilmiyorum bu.
Hedefi konusunda kararlıyız diyor Merkez Bankası. Enflasyonda %5 hedefini tutturacağız diyor.
Nasıl?
Bilmiyorum. Bu arada
Çok iyiydi. Hatırlıyorsunuz mu? Hatırlamıyoruz. Ne bu? Biz fazla mı yaşlandık?
Ben hatırlıyorum onu ya.
Sus! Arabalar filmi değil mi?
Sus! Sus! Bir kaskla ünlü mü olacaksın? Hayatta tutmaz. Tutmuş amına koyayım. Bir numaralı kankim abone oldu. Ananın amı o ne lan?
Oha.
İngilizce dersinde yerdeme gerginliği, bu da iyiydi ya.
Mustafa, here, Yeliz, İsmail, fuck me.
Sıradan erkeklerin istediği. Bu hangi sıradan erkek amına koyayım bu yani?
Harbiden hangi evrende?
Hangi evrende sıradan erkek bu? Sek erkeklerin istediği. Ya valla bana çok cringe geliyorsunuz böyle 20 yaşında toplanıyorsunuz böyle abuk subuk hareketler, lise eteği giyiyorsunuz amına koyayım. Arkanızda meslek lisesi çekiyor yani. Şimdi öyle bir tövbe yarabbim benim.
Bence bu kız 20 yaşında bile değildir.
Vardır lan 20 yaşında.
Yenge şu an ileri sarılmıştı o sahne.
Ne?
Yenge evde yok ya bugün, onun rahatlığıyla izleniyor.
Hayır canım.
Hoş geldin İçeride. Hadi
Bu da canlı yayın kazası.
Bu çok iyi.
Yıla böyle mi gireceğiz? Evet. Dikkatli ol.
Sikiz tutarak giriyoruz yine yıla nasıl?
Hoş geldin. Canlı yayındayız. Evet.
<laughs> Ya.
Evet.
Gel. Gel. Gel lan.
I want you to focus on the tip of this pen. So just follow it with your eyes, okay?
Be amına kodumu be.
Çok iyi.
Amını sikeyim, neymiş o öyle be? Sanki ilgimizi çekmeyecek şu an. Anca o ışığı götüne sokman lazım ki biz burada bir wow olalım.
Wow.
Yok.
Bence de var.
Ne o amına koyayım, ben de yaparım bunu ya. Durduruyor. Kıyafetini almış.
Çok iyi.
Bak gördün mü? Bu wow işte, helal olsun kız.
Bu da.
Bu daha iyi.
Amına koydum.
619 çekti.
Gidemeyeceğiz Memati. Cehennemi hak edelim.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Kesinlikle hiç kimse sanal gerçekliği deneyen babam. Ananı sikeyim.
Oha.
Önümdeki, yanındaki, önündeki, yanındaki arabaları buradaki bu yayayı bile algılayabilirsin.
Check it out. And it even can
Amına koyduğumun oğlu, gözün yok mu, ona gerek mi var?
detect the difference between a sedan and a pickup truck.
Al öldü kadın.
Ananı.
Furkan abi de iyi göbek yapmış he.
Acayip yaptı, acayip.
Selamun aleyküm, ETS 12'de dediler geldik. Ulan çok adisiniz be. Hiç yakışıyor mu Fatih'im? Yani gelseniz abi daha erken. Sadece ETS için geliyorlar. Bir iptal ediyormuşuz şimdi baloya düşüyormuşuz falan. <laughs> Belki söverler bizi.
Ah siktir lan. Sosis böyle mi? <laughs> Ya geç şunu amına koyayım, çoluk çocuk izliyor ya.
Ben yeni fark ettim.
İşte çoluk çocuktan kastım sendin zaten.
He.
Çöp. Ne var amına koyayım ya, ben bunu FIFA'da her hafta atıyorum. Ya wow değil yani. Al.
Oha.
Bu wow.
2021 kurban kesme taktiği mi bu amına koyayım lan, öyle bir şey mi var? Abi bağırıyor bir de. Aga.
Gerek yok ya bura konuşmaya hiç. Birebir sohbete girmeye bile gerek yok ya. Onların şöyle bir şarkım var.
$14,000 for a fucking gift! Or, bada boom, bada bam.
NFT'nin ismini çekti. Bu paradan kurtuldum dedi.
Düşmeyeceksin değil mi?
Keşke yani ne gerek var abi ya. Matematikten 10 aldığımı bildiğim halde alemin yanında yeni öğrenmiş gibi yapıyorum. Millete neler çıkıyor, bize hep yarak amına koyayım.
Bu da oyun ama.
Buradan sonrası araba.
Videonun en güzel yeri.
Çöp.
Abi.
Yavaştan ETS'ye